Saygıdeğer Metropol TV izleyicileri, bu hafta yine sizlerle beraberiz. Fotoğrafta gördüğünüz gibi bu fotoğraf Denizli'de bulunan protokol üyeleri İzmir'e taşındı. İzmir'de bir Denizler Gecesi yapıldıydı. Ve bu arada da Denizli'deki iş adamları, iş insanları, sanayicileri hepsi de orada buluşmuş oldu. Fotoğrafta gördüğünüz gibi İzmir Valisi olan Yusuf Ziya Göksu ve Denizli Valisi Gazi Şimşek'i görmektesiniz. El sıkışan kişi de Pamukkale şaraplarının sahiplerinden Yasin Tokat. Yasin Tokat burada Vali Bey'e merhaba demek için geldi. Ben de bu anı kaçırmamak için hemen deklanşörüme bastım. Gerçekten de o gecede de çok güzel anılar depreşti. Hemen hemen Sayın Valimizi, eski valimizi kimseyi yalnız bırakmak istemedi. Böyle bir anıyı da size göstermekten mutluluk duyuyorum. Fotoğrafta gördüğünüz gibi herkes yemek yemekle meşgul. Burada o zamanlar Muhasebeciler Odası Başkanı olan Ali Karamili ve Defterdar Selami Sipahi Gili görmektesiniz. Bu fotoğraf muhtemelen gene Pamukkale'de bir otelde çekildi. Kendilerine buradan afiyet olsun diliyorum. Değerli izleyenler, bu fotoğraf Korum Otel'de çekildi. Korum Otel'de bir eğlencede Denizli Ticaret Odası Başkanı olan Nail Kalemci ve kızı İlknur Hanım, Genel Sekreter Ramazan Sözgen ve eşleriyle beraber dansın ritmine, oyunun ritmine kendilerini bırakmışlar ve neşeli bir şekilde oyun oynarken görmektesiniz. Gerçekten de artık Korum Otel artık yok. Sadece fotoğraflarda anıları kaldı. Saygıdeğer Metropol TV izleyicileri, bu haftada programımızın sonuna geldik. Fotoğrafın Dili Olsa programında daha sonraki günlerde buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.